Ben Muhammed. Bugün sizlerle nasıl video çekildiğini göstereceğiz. Mesela ben nasıl video çekiyorum Minecraft'la ilgili, sonra başka kitaplarla ilgili, başka şeylerle ilgili nasıl ben video çekiyorum onu göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarım için söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce Google Play'e gireceğiz. Bir dakika. Hadi git ha. İlk önce Google Play'e gireceğiz arkadaşlar. Google Play'e Mobizen yazacağız arkadaşlar. Mobizen. Mobizen yazdık mı? En baştakine Samsung Mobizen for'a tıklayacağız. Sonra bunu yükleyeceğiz. Sonra aça basacağız arkadaşlar. Reklam çıktı da. Heh. Sonra açıyorsunuz ya. Şimdi uygulamayı başlatıyor. Burada size daha önceden e-postanızı, sonra başka şifrenizi falan soracak. Kendi aklınızdan şifreler falan uyduracaksınız. Ama peki nasıl başlayacaksınız? Ya bu da gitmedi bir ya. Heh, tamam. Nasıl başlayacaksınız onu göstereyim. Tutanak ekrana basacaksınız arkadaşlar. Burada bir tane tutanak ekran çıkacak. Tamam mı? İşte ona basacaksınız. Bu kara gözüken yer var ya üstteki. O kara gözüken yere tıklıyorsunuz. Ama ona tıkladığında video başlıyor. Ben şimdi tıklasam video kapanır arkadaşlar. O yüzden sadece göstermek zorundayım. Bu da ortadakine basınca da video durduruluyor. Başka bir yere geçince anında oradan başlıyor. Ve daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Şimdi bir durduralım. Bakın arkadaşlar, durdurdum, açtım, direkt bu çıktı. Çünkü ben durdurduğumda zaten açmaya başlamıştım. Sonra başlattığımda da bu program çıktı arkadaşlar. İşte böyle bir güzel şey. Sonra intro nasıl indireceğiz? Ben intro koyuyorum bazı videoların başına. YouTube'ya giriyoruz arkadaşlar. Yazısız intro mu istiyorsunuz, istemiyor musunuz mu bilmiyorum. Dur şunu düzeltelim. Eğer yazısız intro istiyorsanız buradan bir tane intro seçeceksiniz. Bayağı da var. Sonra onları seçtikten sonra yükleyeceksiniz arkadaşlar. Mesela hangisini yapsak? Bir bakalım size bir tane bulalım. Ha, mesela bu diyelim. İzleyelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Mesela bu arkadaşlar. Sonra indirme linki aşağıda diyenleri yani indirilebilir intro oluyor. Sonra buradaki bölümü basıyoruz arkadaşlar. Bu zaten kendi kendine indiriyor. Sadece bir kere basarak indiriyorsunuz ama ben bunu indirmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle indirebilirsiniz. Sonra indirdikten sonra ne yapacağız? Videonun başına koymak için. Videonun başına koymak için Video Show'a giriyoruz arkadaşlar. Video Show'u indireceğiz Google Play'den. Onu da siz indirirsiniz. Ama bakalım bir. Bir dakika. Arkadaşlar, ben şimdi iki tane intro yüklüyormuşum. O yüzden galiba bu olamayacak, yapamayacağız galiba. Sonraki videomuzda nasıl videolarımızın başına intro koydu onu da göstereceğiz arkadaşlar. <clears throat> Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.